Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İlla yusebbihu bihamdihi. Şimdi geldik misalul humasiyi. Yani misalu tasrifil fi'lil humasiyi. Beş harfli olan fiillerin çekimine geldik. İnkesara ile başlayalım. İnkesara yenkesiru bikesisini, yani yenkesi. İnkisaran mastardır. Fehuve munkesirun ismi faal. Bak lazimi olduğu için ismi mef'ulünü getirmemiş. O vel emru inkesir ve nehyü la tenkesir. Yani bir kesri sini sin keselidir. Fi selasi her üçünde. Bak nehide sin keseli, emirde sin keseli, ismi faalde de sin kesrelidir. Evet. Ve iktesebe yektesibu iktisaben, iktesebe madi, yektesibu fiil mudara, iktisaben mastar, fehuve muktesibun ismi fail ve zâke muktesibun ismi mef'ul vel emru iktesib, bu da emirdir. Ve nehyü la tektesib, bu da nehy adıdır. La tektesib şekline geliyor. Bir kesri sini sin keselidir. Fihima her ikisinde. Yani bu nehide sin keselidir. Bir de emirde sin keselidir. Ama bak ismi mef'ulda keselidir. O yüzden fihima ikisinde. Nehi bir de emirde sin keselidir. İktesibe işleme babından da çekim yaptık. Şimdi geldik isfarra. Ve isfarra yesfarru, isfarra yesfarru. Bu da ihmarra babından bunu çekim yapalım. İsfarra fiil madi, yesfarru fiil mudarahtır. Bi fethil fa'i ve fihima. Her ikisine fa fethalidir. İsfarra fa fethali. Bu da ferru fa fethalidir. İsfiraran bu da mastardır. Fa keselidir. O fehuve musfarrun bu da ism faaldir. Bi fethil fa'i vel emru isfarra bu da isfarri iki kişidir gelir. Ve nehu la tasfarra la tasfarri la tasfarri. Kesede olabilir, fethede olabilir. Bi fethil fa'i fihima fa fethalıdır. Hem nehide hem de emirde fa e, fethalidir. Evet. Bu isfarra bunun aslı var. Bunun aslını yapalım mesela. Örneğin e, şöyle is e, farra aslı is is ferara bu şekildedir. İki tane aynı harf yanına geldi. Her ikisi harekeli. İdgam vaciptir. Birinci harfin harekesini hasfediyoruz. İdgam yapabilmek için ne oldu? İs ferra. Sonra idgam e, vacip oldu. İdgam yaptık. İsfarra oldu. Yesfarru ise aslı nasıldır? Yesfarru da şöyledir. Yasferiru. Aslı böyledir. Nasıl yaptık? İki tane aynı harf yana geldi. Her ikisi harekeli. İdgam vacip. İdgam yapabilmek için birinci harfin harekesini hasfediyoruz. Ne oldu? Yes e, Yes fe e, yes pardon bunu hasfettik ya, yesfer e, ru. Yesfar ru. Sonra birinci sakin ikisi hareketli olunca e, idgam vaciptir. İdgam yapıyoruz. Yesfarru oldu. Yesfarru. Bu şekilde oldu. İsfiraren zaten aslı üzerinedir. Fehu musfarrun, bu da ismi faaldir. Mus evet musferirundur. Musferirundur ismi faali. Aslı böyledir. İki tane aynı harf yan geldi. İdgam vaciptir. Birincisi sakin yapıyoruz. Ne oldu? Mus mus e, ferrun oldu. Sonra iki tane aynı harf yan yana geldi. Birincisi sakin, ikisi hareket, idgam vacip. İdgam yapıyoruz. Musfarrun. Bunu zaten Bina kitabında da anlatmıştık. Evet. Vel emru isfarra. O da as, aslı şöyledir. İsferir. İsferir. Hı hı. İsferir. Ee, şimdi burada e, idgam yani birincisi sakin, birincisi harekeli, ikincisi sakin. İster böyle de okuyabiliriz. İdgam caizdir burada. Bu isterse bunu idgam da yapabiliriz. Ee, evet. İdgam yaparsak e, şöyle yapacağız. Birinci idgam yapmam için bunu harfini hareket hasfediyoruz. Ne oldu? İs fer, iki tane ra sakin oldu. Şimdi böyle bir durumda ikinci ra'ya hareke vereceğiz. Çünkü hasfedemiyoruz. İkinci hareke veriyoruz. Ya fetha vereceğiz. Çünkü aynı fiil fethadır ya. O ya da kesre vereceğiz. Fetha veriyoruz. Çünkü is bak is e, isfe e, isfar kesre veriyoruz. Çünkü izâ hurrike sakin hurrike bir kez kaidesine göre fetha veriyoruz. Çünkü fetha hafiftir. O sonra birinci sakin ikisi hareketli olunca idgam vaciptir. İdgam yapıyoruz. İs evet is ferra da okuyabiliriz. İsferri de okuyabiliriz. Bakın isferra da okuyabiliriz. İsferri de okuyabiliriz. Nehi la tasfarradır. Ee, o da la tasferirdir. La tasferir. İsterse böyle açık okuyabiliriz. O isterse idgam yapabiliriz. Caizdir. İdgam yapmak için birinci haranı hadisi hasfediyoruz. İdgam yapmak için hasfediyoruz. Sonra la tas La tas fer. İki tane da sakin oldu. O zaman e, hasf edemiyoruz. Mecbur ne yapacağız? İkinci harfe hareke vereceğiz. Aynı fiile bakıyoruz. Fetha olduğu için buna iki hareke verebiliriz. Fetha da verebiliriz, kesre de verebiliriz. La tas tas fer r. Fetha verebiliriz. Hafiftir. Veyahut aynı fiile tabi ederekten ve kesre verebiliriz. Kuraldır. İza hurrike sakinu hurrike bir kez kaidesine göre harekelendirdik. E, birincisi sakin, ikisi harekeli. İdgam ise vacip. İdgam yapıyoruz. La tas ferre ve tasfarri. Bu şekilde. Evet. Bu aslı da kendinize yaparsınız. Geldik tekesserin çekimine. Ve tekessere yetekesseru bi fethi sin fîmâ. Her işte sin fethadır, sin fethalıdır. Tekessuran mastar. Bir dam sin dam burada sin dammelidir. Fehu mütekessirun ism faal. Bir kez sin sin burada keselidir. Vel emru tekesser bu da emirdir. Ve nehyü la tetekesser bu da nehidir. Bi fethi sin fîmâ emirde ve nehide sin fethalidir. Ve tesalaha inteba'de veznin çekime geldik. Ve tesalaha yetesalahu bi fethil lam fîmâ lam fethalidir. Tesalaha yetesalahu. Tesaluhan burada lam dammeli mastardır. Bir dammil lam, lam dammeli. Fehu mutesalihun bu da ism faaldir. Bir kesir lam burada lam keselidir. Ve zâki mutesalihun bu da ism mef'uldür. Bi fethil lam lam burada fethalıdır. Vel emru tesalah ve nehu la tetesalah. Her ikisinde lam e, fethalıdır. Bi fethil lam lam fethalıdır. Fihima emir ve nehide lam e, fethalıdır. Evet. Sıra geldi e, iddesseraya. Evet. Şimdi iddessera aslı nedir? Nasıl yaptık? E, onu e, anlatacağız inşallah. Şimdi onu yazalım. Evet. Ve emma iddessera ve ithâkale. Bunlara gelince. Şimdi iddessera bunun bu aslı e, tedesseradır. Bakın şöyle bir daha şurada baştan yazayım. Bunun aslı nedir? Tedessera. Tedessera. Tedessera'dır aslı. Nasıl yaptık? Bu tayla da mahreçten birbirine yakın olduğu için e, bu tayı dala çevirdik. Tayı dala çevirdik. Dedessera oldu. Sonra iki tane aynı harf yan geldi. Her ikisi harekeli. İdgam vacip. Birinci harfi sakin yaptık. Bu sakin okunmuyor. Baştaki sakin olduğu okunmuyor. Bir tane hemzeyi vasıl getirdik.
İd dessera oldu. İddessera. Sonra idgam vacip oldu. İdgam yaptık. İddessera oldu. İddessera. Bu şekilde oldu. Evet. İthâkale bunda aslı tethâkaledir. Tethâkale. T ile S bir mahrec birbirine yakındır. T e, S'ye çevirdik. Sesâkale. Sesâkale. Sonra e, iki tane aynı harf yan geldi. İdgam vacip. Bunu sakin yaptık. Okunmuyor. Bir de hemze-i vasıl getirdik. İthâkale oldu. Sonra idgam vacip oldu. İdgam yaptık. İthâkale. Bu şekilde ha. Ve amma iddessere ve ithâkale bunlara gelince fe aslul evveli yani iddesserenin aslı tedessere. Onun aslı böyledir. Tedessere. Tedessere böyledir. Ketekessere gibi. Ve aslu sen ikincisinin aslını ithâkalenin aslı tethâkale, tesalaha gibi. Bak tethâkale. Tesalaha gibi. Nasıl yaptık? Fe udgimeti ta'u fihima her ikisindeki ta idgam edildi fima ba'dama. Kendisinden sonrakine. Yani bu ta dala çevrildi. Sonra e, idhal için birinci sakin ikisi hareketi oldu. Sonra e, hemze vasıl gittik. O birincisi diğerine idgam edildi. Yok bu o şekilde yapmadı. Bir dakika. Bir dakika bunu tekrar yazayım. Bunun yaptığı şekli. Bizim yaptığımız şekilde oluyor. Bunun yaptığı şekilde yapalım. Tedessera. Direkt bu tayı dala kattı. E, bir, şeddeli oldu bu. Ama bir sakin okunmuyor. Böyle oldu. Bak okunmuyor. Anlaşıldı mı? Okunmuyor. Ee, ne yapıldı? Fadûmet ta'u fîmâ fîmâ ba'dama. O ta kendisinden sonra dala idgam edildi. Sonra daha sonra udhilet hemzetül vasli. Hemzi vasıl getirildi. Evet. Hemzi vasıl getirildi. Böyle oldu. Niye hemzi vasıl getirdik? Liyumkinel ibtida'u biha. İptida olsun diye. Çünkü oku, okumuyor ya. Şeddeli de okumuyor. İptida olsun diye hemze-i vasıl getirdik. Liyumkine mümkün olsun. El ibtida'u başlamak. Biha o kelimeye başlamak mümkün olsun diye hemze-i vasıl getirdik. Çünkü lienne sakine sakin la yubtidahu bihi. Onunla başlanılmaz. O yüzden hemze-i vasıl getiriyoruz ki e, sakinle başlanılmasın diye.
Ve tasrifuhu, bunun çekimi ise e, şu şekildedir. İddessere yeddesseru bifethi thâi fîmâ iddessuran bidemi thâi fehu muddessirun vel emru iddessir pardon iddesser ve nehu la teddesser. E, o hareketlerini söylüyor. Sonra İthâkale yethâkalu ithâkulen fehu muthâkilun ve zâki muthâkalun vel emru ithkal ve nehu la tethâkal. Çekimi bu şekilde diğeri hareketleri söylüyor. Ve tedahrace, e, bu da humasiyenin sonuncusu. Tedahrace madi, yetedahracu mudara, tedahrucun mastar, fehu mutedahricun ism faal vel emru tedahrac emr ve nehyü la tedahrac. Misali südasi burada olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.